Soliter plazmositom ve multipl miyelom aynı hastalık mıdır? Aslında her ikisi de aynı kanserli hücrelerden köken almaktadır. Nedir bu kanserli hücreler? Plazma hücresi adı verilen, kemik iliğinde bulunan, normalde bağışıklık sistemimizin antikorlarını üreten hücreler. Bu plazma hücreleri kemik iliğinde çoğu zaman çoğalmadan, kanserleşse de belli bir orana ulaşmadan bazen kemik iliği dışına çıkar ve kemik, kemik dışındaki diğer yumuşak doku ve organlarda kitleler oluşturur. Soliter plazmositom işte bu kitlelere verilen isimdir. Multipl miyelomda ise kemik iliğindeki bu plazma hücreleri evet kanserleşir ama kemik iliğinde çoğalmaya devam eder. Bu çoğalmaya bağlı çeşitli kemik lezyonları, kansızlıklar, böbrek fonksiyon bozuklukları, kalsiyum yüksekliği ve buna ait semptom ve bulgular karşımıza çıkar. Yani multipl miyelom sistemik bir hastalıktır. Fakat multipl miyelomun ileri evrelerinde hastalığın agresivitesini gösterecek şekilde birlikte plazmositomlar da gözükebilir.